Şu veriler.
Affedersiniz. Süheyla'cığım.
İpekciğim merhaba. İşte miydin?
İşteyim canım. Bir şey mi oldu?
Ne olsun ya. İşe gitmedim bugün. Bütün gün evde. Otur otur canım sıkıldı. Diyorum ki akşam beraber kız kıza bir şeyler mi yesek? Ha? Ne dersin?
Çok isterim canım ama çok yoğunum. Geç çıkacağım. Kusura bakmazsan daha sonra yapsak olur mu?
Anladım. Peki madem yoğunsun. Görüşürüz o zaman sonra.
Sağ ol canım.
Bay bay.
Kusura bakmayın tekrar.
Hususi konuşmalarınızı yalnızken, mesai aralarında yapın lütfen İpek Hanım. Şimdi çıkabilirsiniz.
Ama işimiz yarım kaldı.
Onu telefon görüşmenizle zamanımızı boşa harcamadan önce düşünecektiniz.
Peki.
Nasıl gidiyor evlat?
Gitmiyor.
Hayırdır oğlum, bir şey mi oldu?
Az önce çalışırken Süheyla aradı İpek'i. Geçen gün doğum gününü kutlamak için de otelin restoranını ayarlamış.
Burnunun dibine kadar gelmiş öyle mi?
Öyle. İpek'le karşılaşacaklar diye korkmadım değil. Bir de beni İpek'le çıkarken görmüş. Allah'tan İpek'i tanımamış. Eğer karşılaşsaydık.
Oğlum, sen Süheyla konusunda hata ettin. Konuşmayayım, konuşmayayım diyorum ama sen doğru adım atmadın. Şimdi o yoldan geri dönmek istiyorsun, tanıyorum. Ama dikkat et oğlum. O yolun sonu her şeyi mahvetmesin.